Devam ediyoruz. Devam evet. Devam. Evet, evet besleyiciler, yolcular, bibiciler ve nitacılar devam ediyor. Evet, devam ke, evet, tabii benzim ke, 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 mizah. Sevgililer gününde sevgilisiz gelecek göster. Kova, Yay, Başak, Koç, Terazi. Burçlar evde kovulursa evde. Her gün gezer.
Söyle söyle doymadın mı?
Yemek koyar çantasına sonra gider. Yanlış yere gel. Evet.
Gelenler hayır istediğini
Allah hele bir de hop de yavrum azıcık da
Köse
Başak ailesini kovmaz.
mürettebatı bomboş insanlarla rahatım bro. Artık umrumda mı? Hayır, istediğini yap defol. Ayılmak iste efsane.
Kankasına gider.
Geri döndü ay.
Oğlak.
Gidenlere söyleyin gelenler fena. Ah, orada bana da var mı yer? Söyle.
Kaç manitasını arıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben evden kovuldum diye. Bütün pılımı pırtımı toplarım evden. Manitama kaçarım. Bu kadar. Var zaten. Onun da şeyini alırım, konumunu. Oraya pılımını pırtımına giderim valla. Ne yaparsam yaparım.
Aşk kaç beden her beden.
Asla gitmez evden.
Gitme. Unutamam acı tatlı ne var. Ben de yoluma
Yengeç sinirden bir şey yapmaz.
Ezirmem kendimi ama gezirmem. Ben olmadan
Burçlar sinirlenirse ne olur part 2. Aslan arkadaşının evine gider. Terazi birbiriyle kavga eder. Vay be, ne diyor? Koçta bir şeyler yaptım burcunda. Boğa annesine bağırır ama benim annemin annesi yok ki. Yazık.
Koç sinirlendiği kişiyi arayıp ağzına de geldi. Aynen. Aynen aynen aynen. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben BS oynarken bir sinirlenirsem evde de yalnızsam basarım vallahi, öyle bir basarım ki, basarım ki adamlar korkudan ne yapacağını şaşırırlar. Yani erkek arkadaşıyla konuşur, yengeç güzel ailesiyle konuşmak ister.
Yerler bu
Burçlar Mart ayında neler bekliyor?
İnsanlar bana yabancı.
Burçlara Kova çok yoğun bir ay. Bence değil. Yay depresyonlu bir ay. Boğa aşk. Terazi aksi zaman. Koç değişim yapmıştır. Balık kalbi kırık. Burçların gün boyu yapsan da sıkılacağı şeyler.
Katlan yüreğim acıya bir katlan.
Koç uyumak. Bu
Düşmedi böyle bir sevda, alsam gönlüm az daha alttan.
Ya yemek yemek.
Katlan yüreğim acıya bir katlan. Bize düşmedi böyle bir sevda, alsam gönlüm az daha alttan.
Aslan gezmek.
Kime kaldı ki zalim dünya?
Yengeç telefonla oynamak. Ben telefonla oynayan, yani tabletimle BS oynaya oynaya 31'lendik. Kanka bir tane foto alalım mı oradan? 31'lendik bakın. 31'lendik. Hemen bir foto alalım lütfen. O 31 burada duruyor. Hemen bir kısa bir foto. 31 fotosu lütfen. Ben de alıyorum hemen. Aa, 31 gitti. 36. Neyse arkadaşlar, siz 31'lenmiş. 31 almışsınız. Önceki videoyu bekleyin. Devam ediyoruz. Yengeç telefonla oynamak.
Dünya, zalim dünya.
Ben şarj
Bir yanım çulsuz, bir yanım üryan. Beni asla unutma. Zalim dünya, zalim dünya. Bir yanım
Başak Derudin'i oynamak.
çulsuz, bir yanım üryan. Beni asla unutma.
Burçlar doğuştan özel.
Gidince anlıyorum.
Yay. Masum.
Her şeyini özlüyorum.
Terazi iyimser.
Senin benim gibi kokunu içimde
Akrep sırdaş.
Koç çocuksu.
Öpünce anlıyorum, ben seninle yaşıyorum.
Boğa dürüst.
Gün birden beri
Yengeç eğlenceli. Etrafta renk saçan ama içi siyah olan burçlar. İkizler, kova, yay, aslan, başak.
Bize bir şey olamaz.
Okulda kavga çıkarsa burçlar part 2.
Onu dedi, sen
Terazi bağırmaya başlar. Bu kadar kolay olmasın.
Bana
Benim burcum ne yapıyor?
Şaka lan şaka.
Kova kavgayı bırakıp gülsünler diye espri yapar.
Gül diye.
Şaka lan şaka, gül diye.
Sormadın ama sen ben
Başak film gibi seyredip güler.
söyleyeceğim cevabı da sende. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Merak ettim. Ama aşkım ben daha
Kimseyi takmaz, yemeğini yer.
doymadım.
What? What? Lan ben de o kadar atarlı bir şey bekliyordum lan.
Oha, doymadın mı?
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi okuldayım, tamam mı arkadaşlar? Tabii hayalde okuldayım. Yanımda bıçak mı ne var? Ne olur ne olmaz diye. <laughs> Kan kırmızısını seviyorum, kan çıksın diye. Neyse. Şimdi birisi geliyor bana dalıyor. 7. 8. sınıf mı ne? Dalıyor. Ben de bıçağı bir çıkartıyorum. Bu dalıyorum bilmem neresinden. Kanını içiyorum, bu kadar.
Oha, yetmedi mi sana
Daha arkadaşını korumak için her için hazırlanır.
Duydum ki
İkizler videolarını çekerler.
bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne kurumuş.
Çeker. Ergenlerin kullandığı kelimeler. Bu nereden geliyor? SG, ok. Ne yapayım? Bana ne yapayım? En dürüst burçlar. Koç, Başak, Yay, Terazi, Oğlak, Kova, Balık, Aslan. Burçların doğuştan gelen özellikleri. Balık cömert. Aslan becerikli. İkizler arkadaş canlısı.
Öpünce anlıyorum.
Başak özgüvenli.
Seninle yaşıyorum. Gün birden kaç kere
Oğlak sadık. <clears throat> Kova.
Yardımsever.
Hayatımın tüm
Okulda kavga çıkarsa burçlar.
Vurulan vurulan vur vur. Vuruyor mu
Aslan kaza getirir birilerini dövmesi için. Birbirlerini dövmesi.
Duman duman. Fero baba tanımadı kural kural. Arabada çalıp hadi tura tura.
O onu
Akrep hocaya sığınır. Bu kadar basit bir şey yoktu daha
dedi, bu bunu dedi, sen sustun mu ki? Bana onlar
Balık kavgaya girer. Kavga.
Çaktı 90'a
Oğlak dalga mı geçti?
Çaktı 90'a.
O zaman ben de onunla dalga geçtim.
Saçma sapan
Yay. Ayırmaya çalışır.
cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden.
İkizler, ikizler kim hakkındaysa ona karışır.
Sokakları benden sorulur. Öyle
Aferin. Burçlar tek kelimeyle anlatayım sizeyi de bitiriyorum. Ve